Merhaba arkadaşlar, benim adım Mr. Yokum arkadaşlar. Yanımda arkadaşlar. Bugün SG Heroes oynuyorum. Yanımda Ayberk var ama yanımda yani Skype'da değil. Değil mi?
Evet. Evet.
Büyük ihtimal. Bakalım, bir deneyeceğim şansımı. Ne oluyor buna? Hayır. Aynen. <laughs> Eskiden rampı değiştirme mapindeyiz. 10 saniyesi var. 15, 14. Güzel bir oyun olsun. Onu istiyorum. Aynen. Aa, lag. Koş. Ortaya koşalım. Elmas, elmas, elmas. Ben mi? Biraz kasından. Benim hep şeyle ortam. Hep buraya gidiyorum ben. Burada çok chest oluyor genelde. Oynuyorum ben abi işte. Kasıyor benim biraz Ayberk'e göre. Valla. Benim böyle kanka. Canım falan yani biz böyle. 60-70 FPS iyi abi. Ya ben yani biraz kasıyor benim, o yüzden oynayışımı etkiliyor. Yine bana sen elini o sen bana şey diyorlar. Sen eline olta almışsın ama amıklı bu falan diyorlar. Yani ben de o yüzden ya, sinirim bozuluyor falan. Keşke benim de 70 FPS olsa diyorum yani. Adam var. 70 FPS'te. O güzel şeyler çıktı. Tier 2. Burada tier 2 tier 1. Ananı. Yok mu? Tamam, gidelim. Ayberk'in de sesi az gelebilir. Nedeni ise yanımda ama mikrofona yaklaşmadan konuştuğundan.
Aynen. Adama niye dalıyor? Amaç ne?
Amaçsız insan. Hop. Chest vardı.
Çok şey ne
Nasıl? Burada mı? Ana! Ah, hayır.
Ne?
Valla ben <laughs> anladım. Abi chest. Ah. Allah belanı vermesin ya. Açıl. Açıl susam açıl.
<laughs> İlerleyelim arkadaşlar bu taraftan. Ah. Ben de öyle yapacağım ya. Oha. Hangi bölüm? Hangi bölümde? Ben de şimdi yükleyeceğim arkadaşlar. İşte bunu çekip hemen render atıp ben de Ayberk gibi upload atacağım işte videoyu. Adam John'muş ananı. John ne lan? Tim. Tim. <gasps> TNT T T T T. Nugget. Chestplate iron mı? Değil lan. Alabilir miyim?
Kanka neyse sen şey al. Orada o
Kırılıyor hemen. Sen gittin tamam. Öl artık. Git git git. Ya öl ha. Adama kaç kere vurdum chestplate'sizdi bile. Bırak kanka. Yani arkadaşlar Ayberk bir şey dedi. Aynen. Ha, anladım. <laughs> Dur. Arkadaşlar default bakımı öbür Survival Games videosunda paylaşacağım. O bölümü de upload olduktan sonra SG Heroes çekeceğim, hemen çekeceğim Survival Games'e. Yarın hazırlıklı olacağım yani o maçla. Ben Chess Rotası ayda bir yüklüyorum. Ben Chess Rotası fazla ya, çok şey sevmiyorum ya. İşte arkadaşlar öyle dediğim gibi Survival Games çekeceğim bir tane. Çıkabilirse iki tane çekeceğim. Tamam.
Arkadaşlar Galatasaray kanalında olmazsa en kısa zamanda facecam gelir.
Ben arkadaşlar ben facecam'i yapmam ya uzun zaman. Böyle ben facecam hemen 10. bölümde falan yapmam kanka.
Aynen.
Şu adamlar azalsın, o taktik yapıyorum. <laughs> Şu geldi. Gideyim mi? Hayır. Gitti. Elmas. Ay. <laughs> Clean up'ın babası, babaannesi. Tamam gidelim. FNS yok mu ya?
Neyime etmiyor. Neyime etmiyor. <laughs> Ne yapıyorsun? 4 TNT neyime etmiyor.
Öldün ananı sikeyim.
Patladı orada. Ha. Hop. Abi oyun droplanıyor.
Used to hold my dreams.
Kaçtım. Video Allah belanı versin. Çek çek. Öldüm. Ölmedim. Öbür şuradaki de clean up atar bak. Şu iyi oynuyor gibi. Ok yok. Ok bitti. Ok da toplanmıyormuş galiba. Toplanıyor mu bilmiyorum ama. Ayrı ayrı kılıcım varmış, süper. Tamam, ona bırak, ona at. Abi daha şu bile dolu değil ya. <laughs> Doldu aynen, cam doldum. Kaç dakika oldu? Olmuştur 5-6. Aynen, Allah'ım inşallah hemen upload olur. Arkadaşlar artık bir ara galiba ara gibi bir şey verdim ben, böyle bir 3 günde 3-4 gün video gelmemişti. Artık her gün düzenli video gelecek. 2 video bile gelebilir yani. Aynen, ben 2 video atacağım. Arkadaşlar Survival Games günde 2 tane atma şansım var. Atabilirim yani. Bir ara 4 bir günde 4 video atmışlığım da var. Aa, şey koydum abi, bile benim şey ya. Videoyu biriktiriyorum biriktiriyorum mal gibi. Zamanında yüklemiyorum. Bir günde 5-6 video yüklüyorum. Ya, hiç yararı olmuyor ama. Ya çok dolduruyor şey ya. Aynen abi. No team diyor. Şuna da alsam mı ki? Astat. Aynen. Aynen.
Ananı sikeyim.
Atacağım arkadaşlar bu videoyu, ölsem de ölmesem de. Her türlü. Aynen abi, çünkü iyi oynamasam da yani. Aa, toplanıyormuş oklar. Aynen. <laughs> Dediğin gibi senin. Adam çok adamın manyak oku var. Galiba.
Yerde Iron Chestplate vardı.
Abi şu piç benim peşime takıldı ya. Oh, güzel patlattım.
Neyse arkadaşlar, bugünlük sizlerle bir video beraberlik, bir dahaki videoda kendinize bakın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.